Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hayvan bahçesine geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bakın Darıca Hayvanat Bahçesi'ni gezeceğiz bugün. Defne'yi oraya getirdik. Şimdi babasını bekliyoruz. Beklerken mısır yiyor Defne. Defne, nasıl sesler geliyor içeriden? Kuş sesleri geliyor değil mi?
Evet.
Burada araçlardan ses duyulmuyor. Şimdi girelim, görürsün. Evet. Şöyle bir yerdeyiz. Bakın Hayvanat Bahçesi, Faruk Yalçın Hayvanat Bahçesi ve Botanik Parkı'na geldik arkadaşlar. Flamingolara bakın. Defne! Ne haber? Mutlu musun? Şimdi şöyle gişelerden biletlerimizi alacağız. Evet, şöyle içeri girdik ve bizi bir ne karşıladı Defne? Bir bak, gördün mü Defne?
Dinozor karşılıyor bizi.
Dinozora bakın. Bizi bir dinozor karşıladı ama Defne heyecanla şu an etraf izleyeceğim diye bana hiç pas
Dinozor ve güller karşılıyor bizi arkadaşlar.
Ay ay.
vermiyor. Burası hayvanat bahçesi. Arılar da var. Evet Defne. <laughs> Arı.
Defne fillere bak.
Fillere bak. İşte böyle hayvanat bahçesi Defne. Böyle heykelleri görmeye geldik yani. Canlı yok.
Evet. Heykellere bakacağız.
Dinozor, fil. Birazdan aslanın fil böyle heykeli olacak. Nasıl? Beğendin mi? <laughs> Şaka şaka. Gerçekleri var. Gel.
Gel hemen şurada var bak.
Nasıl kandırdım, yiyeceğim. Şoka girdi.
Gel gel şurada var.
Annem benim ya. <laughs> Annem ya.
Kalk.
Evet. Neyi gördünüz burada? Ben göremedim.
Tamarin.
Ben de görmek istiyorum. Hadi gelin.
Küçük bebek maymun gibi.
Aha, şuradalar.
<laughs> Ayağına bak.
Merhaba. Pişt, pişt. Merhaba. Bakıyor şu an Defne.
Bak.
Bize bakıyorlar.
<laughs> Çok tatlı değil mi? Bak bak geziyor.
Ama Defne'yi nasıl kandırdım gerçekleri yok diye. Yüzü nasıl düştü, nasıl şaşırdı.
Heykel sandı. Bak bak geliyor.
Ah,
Ellerine bak, ellerine bak.
<laughs>
ah, ah, sana bakıyor Defne.
Defne sana bakıyor.
Ah, ay çok tatlı.
Bak bak. Keşke kucağımıza alıp sevebilsek.
Ay çok tatlı gerçekten. Ay yiyeceğim.
Bebek gibi.
Evet.
Şuna bakın arkadaşlar, yakınlaştırayım, yüzüne bakın bakın.
Ha şimdi bunu ben
Oh, <laughs> bakın gelin buradan bakın ne kadar net görünüyor.
Bak bak orada bak.
Neymiş arkadaşlar bu? Tamarin.
Tamarin. Bıyıklarına bak, beyaz bıyıklı.
Adı buymuş.
<laughs>
Evet, bıyıkları beyaz.
Orada.
<laughs> Şurada.
Bak.
Aa, bunun rengi de farklı.
Evet.
Öbürleri siyahtı.
Kendi kuyruğuna bakıyor bakın.
Evet.
Dilini çıkarıyor.
Ay resmen dede bu. Bıyıkları var. <laughs> Sakalları var. Şu an Defne'ye bakıyor. Aa, arkasını döndü. Aa, şapşik. Ay ne yapıyorsun sen?
Kuyruğuyla kuyruğunu kaşıyor.
Aa.
<laughs> Çok tatlılar.
<laughs> Çok güzel.
Çok tatlılar Defne.
Gitti.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yalnız benim daha çok ihtiyacım varmış. Fark ettiniz mi bilmiyorum ha.
Çok tatlı.
<laughs> Aynen.
Hadi gelin bakalım keşfedelim.
Hadi bakalım daha neler varmış. Ay bence her yeri keşfetmeliyiz bugün.
Bence de.
Şimdi şöyle bakın, böyle tanıtıyor neler olduğunu. Bu şekilde şimdi lemurlar varmış o tarafta, flamingolar varmış.
Oraya baktık.
Oraya baktık anneciğim, böyle devam edeceğiz. Şimdi lemurlar gelecek, flamingolar gelecek. Evet.
Lavur ne?
Lemur böyle çok tatlı bir hayvan o da.
Defne bak şunun tipine bak.
Burada. <laughs> Ay bu neymiş?
Bunun ismi Saki.
Bu bir maymun gibi bir şey.
Beyaz yüzlü Saki'ymiş.
Maymuna benzeyen bir... Aa, yüzü çok tuhaf bunun. Gerçek gibi değil hiç. Bakın kameradan bakarsan daha net görürsün.
Bak. Defne sana bakıyor bak.
Defne kameraya göstersene babası be.
Bak.
Çok yakından görecek kameradan. Bak kameraya bak. Benim kameraya bak.
Çok güzel.
<laughs> Aa, hepsi de dışarıya çıkmışlar. Demek ki yemeklerini yemişler. Beyaz yüzlü Saki.
Bak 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 bak.
İsmi de böyle bir şey.
Şöyle bize bakıyor. Hadi gel bak.
Çok.
Hadi bakalım, mutlu oldun mu?
Aldım.
Ben de çok mutlu oldum.
Babası geldiği günden beri baba ne zaman hayvanat bahçesine gideceğiz, ne zaman gideceğiz?
Ya okuldayım arkadaşlar.
Çünkü biz
9 güne kadar tatil olmasını bekliyorduk, oldu.
evet dedik okul ara tatile gidince gideceğiz girince. Çünkü İstanbul'a gelmeden önce de babasıyla hep konuşuyorlardı. Seni İstanbul'da hayvanat bahçesine götüreceğim diye. Defne'nin çocukluğunda var. 2 kere gitti ama hatırlamıyor, küçüktü. Birinde daha 30 günlük, birinde de 1,5 yaşında falandı. 1 yaşında hatta yürümüyordu bile yani.
Sincap maymunu.
Bu nerelere gitti acaba? Bu bir yerlere gitmiş.
Sincap maymunu. Hu hu.
Bu görünmüyor arkadaşlar.
Evet.
Şöyle bir maymunmuş ama nereye gitti belli değil.
Evet.
Saklanmış bir yerlerde.
Neyse gelin bu tarafa bakalım, belki gelir.
Aynen, hadi bakalım. Bu arada burası hem hayvanat bahçesi hem botanik bahçe arkadaşlar. Orkideler dahi var burada. Çiçekler, ağaçlar, bakın böyle. Burada mesela şey varmış. Nerede? Halka kuyruklu koti. Neredesin?
Anne, anne.
Ne oldu?
Eşek arısı gördüm.
Bak burada da aslında bu varmış ama şu an yok. Gel babaya doğru gidelim. Dönüşte belki çıkar.
Anne.
Burada.
Maymun mu?
Evet.
<laughs> Evet.
Küçücük Defne şuna bak.
Küçücük.
<laughs> İlk dışarıya çıktı. Defne dışarıya çıktı oradan.
Evet burada bak, burada gel köşede.
Ha evet. Yo o değil ya. Hepsi birbirine benziyor bunların. <laughs>
Duvarın orada.
Duvarda geziyor.
Gördün mü bak yukarıya? Pencerenin altında hemen. Yukarı bak. Bak gidiyor.
Bak şurada.
Gördün mü?
Çok tatlıymış değil mi?
Aşağı doğru inmeye çalışıyor.
Bu da kahverengi kapuçinmiş Kıvanç. Bak orada yürüyor.
Aşırı heyecanlı. Hangisine bakacağını şaşırıyor Defne şu an. Beyaz yüzlü saki. Bu mu beyaz yüzlü? Bu bildiğin Hanzo filminden <laughs> çıkma gibi.
Ama ben görmüyorum.
Orada görünmüyor anneciğim de. Aa, armadillo. Aşkım armadillo varmış burada. Onu görmemiz lazım. Bak Defne, armadillo da varmış burada.
İşte göremiyor.
Ama neredeler?
Bana orada oyuncak vardı.
Evet, senin oyuncağı var.
Evet, sen de oyuncağı var. O yüzden dedim zaten. Bir bak bakalım nerelerde acaba?
Çok büyük bu. Ay kötü.
Gördün mü?
İki parmaklı tembel hayvan. İki parmağı varmış.
Orada uyuyor. Uyuyor orada.
Ha arkadaşlar bakın şunun içinde.
Kötü mü kokuyor, güzel mi?
Biraz kötü kokuyor.
Biraz.
Harbiden tembel hayvan içeride uyuyor, çıkmıyor. İsmiyle uyumlu yani tam olarak. Bakın şurada bir yere girmiş de bakın. Şöyle yakınlaştırayım size. Ay yüzüne bakın. Aa. Pişt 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 pişt. <laughs> Bu tarafa hiç bakmıyor. Bir baksa. Ha baktı. <laughs> Lütfen diyor hayvanlara yiyecek vermeyin. Biz de yanımıza şeker falan aldık. Atlar var da besleyeceğiz gizli gizli. Defne o yüzden direkt bana bakıyor. Anne bak duydun mu diye.
Bak bak şimdi. Orada oturuyorlar.
Aa bakın. Bak çiçeklere bak Defne, gördün mü?
Ya çok güzel.
Çünkü burası sadece hayvanat bahçesi değil, biliyor musun?
No.
Botanik var.
Botanik bahçe aynı zamanda. Garip çiçekler, garip ağaçlar da görebilirsin.
Ne?
Konuşan ağaçlar falan varmış duyduğuma <laughs> göre.
Olur mu?
<laughs> Olabilir yani, bilmiyorum.
Merhaba Defne, hoş geldin.
Gerçekten mi?
Bilmiyorum, bir gezelim görelim, bilemiyorum.
Bilmiyorum. Demek ki o parayla.
<laughs> Şaka yapıyorum, yok ki öyle bir şey anneciğim. Onlar sadece filmlerde oluyor. Ama gerçekten botanik bahçe. Yani farklı ağaçlar, farklı bitkiler görebilirsin. O doğruydu. Bak orada da bir akvaryum var Defne.
Balık besleyelim mi? Balık besleyelim.
Besleyelim hadi.
Evet, tutar mısın? Baba beraber
Tamam.
Aa, biberonla besleyeceksin
besleyelim.
Gidelim de
Defne.
İkimiz besleyelim, olur mu?
besleyeceğiz şimdi. Hadi gel. Gel şimdi istiyorlar ha. Tut elimi, tut elimi.
Yay!
<laughs>
Bak. Hayır bak.
Defne biberonu aldı.
Biberonla yemiyor.
Ama altta gitti.
Heh.
Köpek balığı var mı?
<laughs>
Defne bak, Defne, Defne.
Defne biberonu yakalıyorlar.
Bak biberona bak, biberona bak. Bak şimdi.
Ucuna bak biberonun.
Bak şimdi biberonu yakaladık bak. Bak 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 ağzına alıyor.
Ah!
<laughs> Su attı bize.
Ben de tutmak istiyorum.
Ah.
Tut anneciğim tut. Bir şey olmaz. Tut tut.
Bak bak. Bebek bile emiyor. Dur.
Bakalım.
<laughs>
Ay, en büyük balıklar.
Evet. Yakalayayım mı bir tanesini?
Evet. Yakalarsam bile elime almam.
Eline alıyor. Yakalayamadın. Biberonu tut, biberonu önce.
Baba. Vallahi ben elime almam onu.
<laughs> Oo, çok hızlılar.
Kaçtı.
Elma daha küçük balıklar.
Ay. Aa.
Anne kalkma ya.
Defne sen de dokunabilirsin.
Bakalım burada ne varmış.
Lemur.
Burada evet lemurlar varmış.
Bak orada.
Lemur.
Ama neredeler? Aa, oradalar.
Bak yukarıda.
Bak orada yukarıda.
<laughs>
Bu hangisi? Kızıl yakalı lemurmuş bunun adı. Defne Derin.
Ne?
Ay yüzüne bakın. Ay, ay çok tatlı suratı var bunun ya.
Çok tatlı.
Şu tarafa geçmek istiyorum bir dakika. Bir şey söyleyeyim, ben kameradan daha net görüyorum. Kameraya yaklaştığında da çok net görünüyor.
Bak bu.
Bambu evet.
<laughs> Pişt, pişt, pişt.
Gerçek mi?
Gerçek bambu.
Ya.
Evet onlar bambu. Botanik ya anneciğim burası. Dedik ya.
Gerçek mi?
Evet gerçek bambu.
Aa.
<laughs> Burada pandalar da vardır, görürüz.
Oo.
Evet.
Evet gel.
Burada bir hayvan yok.
Gel gel.
Ne kadar asil bir hayvan ya, bakar mısınız?
Evet. Bak orada da tavus kuşu var.
Aa, tavus kuşu var Defne, evet. Açsa da kanatlarını görsek.
Gördün mü ileride? Renkli renkli.
Ne görüyor?
Ay, ay çok güzel. Geliyorum annem. <laughs> Ne buldun? Neler? Aa, flamingolar, pembe kanatlılar.
Bak kafasını nasıl uzatıyor.
<laughs>
Merhaba.
Ay çok güzeller değil mi Defne? Ne kadar uzun değil mi Defne boyunları?
Evet.
Merhaba. Senin adın da mı Defne yoksa?
Bacakları da çok uzun.
Şunlara bakın arkadaşlar. Bu bacaklar bu gövdeyi nasıl taşıyor acaba ya? Şöyle zürafalar ve zebralar. Yemek mi yiyor zürafa orada?
Evet.
Defne bir zebraya bak, bir zürafaya bak. Ne kadar fark var aralarında, gördün mü?
Evet.
Zebralar küçücük kalmış yanında.
Babacığım, ben maymun nerede?
Seni seven maymunlar biraz aşağı.
Sincap mı bunlar?
Aa, bunlar ne?
Şurada yazıyor.
Çok güzeller.
Tavşan gibi diyor.
Bunlar ne?
Kapibaraymış onun ismi.
Hangisininki?
Yerdekiler de mara.
Ha, bunlar mara.
Bak yerdekiler mara.
Aa, bu yatanlar mara.
O da kapibaraymış.
Baba, Kapibara diye bir şarkı var biliyor musun? Kapibara, kapibara, kapibara.
Allah'ım çok güzel ya.
Deve kuşlarına bak.
Bebek diye bak bakalım.
Pişt, pişt, pişt.
Evet, bebek zebra var.
Arkada bir zürafa var.
Merhaba. Sana da merhaba. Yemek vermişler. Yemek yiyor.
Bir tane mısır verelim mi?
Sensin. Yok mısır yemez o.
Mısır yemez ki annem o.
Ne bu minik kedi? Aynı sevdik.
Büyük ihtimalle börek gibi bir şey vermişler.
Sevdik ya, bu sevdik.
Bitirdi.
Evet, zürafaya bak.
Sevdiğin.
Evet.
Leyla ilk defa görüyorum.
Hadi tut hadi bakalım.
<laughs> Evet Defne.
Anne.
Bak.
Keşke Leyla şey varsa da bağlasam.
Matriçka. <laughs> O bahar dönemi oluyor. Bahar dönemi gördüğün leylekte çıkartıyorsun bilekliğini. Ama biz nedense kışın gördük. Olsun, bu da büyük bir şans değil mi Defne?
Evet.
Niye tek ayak üstünde cezalı gibi bekliyorsun sen acaba?
Çünkü ayağım yok.
<laughs> Hayır var ayağı. Anneciğim o öyle yapmış. Ayağı var. Olmaz olur mu?
Nerede?
Ayağını katlamış.
Ya.
Şuna bakın şuna. Ağaca nasıl çıktın sen oraya da yatıyorsun? Pişt.
Ha, kızıl panda bu mu çok tatlı anne.
Kafasını ya.
Anne kızıl pandaya bak, buraya yakınlaşıyorum.
Evet annem bu. Baksana kafasını yana koymuş. Bir bak Defne.
Bir dakika.
Ağaçta uyuyor.
Bakın arkadaşlar uyuyor. Bakın yakınlaştırdım net. Bak kameraya bakın arkadaşlar.
Burnuna bak, fındık kafa.
Ay canım benim. <laughs> Çok tatlı. O tarafta bir şey yok mu?
Yok orada bir şey yok.
Leylek senin uğurlu bilekliğini almadın mı?
Benim bilekliğimi almadı.
Arkadaşlar Defne hala baharda hani şey var ya böyle matrişka mı deniyordu ona, ne bileklik takıyorsunuz. İlk leylekler Mart'ta uçtuğunda gördüğünüzde baharı müjdeleyince dileğinizi dileyip o bilekliği çıkarıp bağlıyorsunuz ya.
Şuradan bir çıkart da öyle gel.
Onu görmüş, ısrarla leylek gördük onu yapalım <laughs> diyor. Kuyruğuna bak.
Ha, biri bize geliyor, bize geliyor, tırmanıyor bak. Bak karşında, karşında. İleriye bak, ileriye bak orada.
Aa geliyor.
Nasıl tırmanıyor, iniyor.
İniyor bak şimdi.
Bak bize geliyor.
Geliyor.
Lemur mu bu?
Geliyor, gel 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 gel.
Lemur mu? Lemur mu?
Evet.
Nasıl çağrılır bilmiyoruz ki. <laughs>
Lemur, lemur, lemur,
Poposunu döndü Defne bize. Geliyor Defne geliyor.
lemur,
Ay Defne nasıl zıpladı.
lemur, lemur, lemur,
Evet lemur deyince sanki kafasını çeviriyor, doğru.
lemur, lemur,
Ay geldi.
lemur,
<laughs>
İşte geldi, sen çağırdın.
lemur,
Al.
lemur, lemur, lemur,
Bakın geliyor geliyor geldi.
Bak geliyor. Mama atıyor.
lemur, lemur, lemur,
Gel gel yanıma gel Defne, buradan net görürsün. Aa gözlerine bakın.
lemur, lemur, lemur.
Arkadaşlar. Defne. Aslan yazıyor tabelada. Aslanlara gidiyoruz. Aslan yazıyor. Ortam da şahane yalnız ya. Sadece yorucu arkadaşlar. Çünkü böyle yokuşlar, inişler, çıkışlar, labirentler çok fazla. O anlamda yorucu ama söyleyeyim yani. Böyle düz değil asla. Zaten nefesimden de <laughs> anlıyorsunuzdur. Yavaş yavaş ben bitikleri oynuyorum yani.
Bak yukarıda salıncağa çıkmış.
Çok parlıyor ya, görünmüyor. Aha indi Defne, ağaca indi.
Hani?
Ağaçta bakın.
Aha bak orada.
Tutusunu dönmüş.
Ağaçta. Gördün mü?
Bir hareketlendi Defne.
Bak ablamlar ablam uyumuş. Gidelim hadi. Uyanmıyorlar.
Evet, gözünü bile açmadı. Gördün mü? Defne bak bak.
Sallanmış.
Bak nasıl sallanıyor bak. Hayır bak ama nasıl tırmanıyor bak.
Defne, Defne bak, Defne, Defne. Ah.
Gördün mü?
Defne şu an gösteri yapıyor izle diye.
Sana gösteri yapıyor Defne.
Bak.
Bak bak bak.
Ops, o kayıyor.
Aa kaydı.
Vallahi kayıyor ya.
Kayarak indi.
<laughs> Şuna bak. Bitlerini temizliyor şu an.
Gördün mü?
<laughs> Kendi bitlerini temizliyor baksana.
Ne işlerine?
Siyamang kuşunun ismi. Siyamang.
Ay çok tatlısın sen. Yüzüne bak. Biz bunları böyle seviyoruz da acaba onlar bizim için ne diyor? Hiç özel alanları yok <laughs> hayvanların, zavallıcıklar. Yüzü çok mutsuz ya. Aa, yaklaştı. Aa bak bak bak, bunlar bulmuşlar burada. Nevaleyi çaktırmıyorlar. Çünkü nerede bir şey görse insanlar doluyor arkadaşlar. Sessiz sessiz izliyorlar o yüzden. <laughs> Ben sizi anlıyorum. İnsanlar dolmasın diye sessiz sessiz izliyorsunuz değil mi burada?
Evet. <laughs> Merhaba.
Aslında bak orada herkes orada bir taneyle bakmaya çalışıyor. Hepsi buraya gelmiş.
Aynen.
Pişt.
Ben şu tabelayı demiyorum.
Pişt pişt. Merhaba. Merhaba. Hadi arkadaşlara merhaba de. Pişt. Merhaba. <laughs>
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Haydi gelin. <laughs>